Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin setinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın en muhteşem set hallerini, en özel karelerini, en yeni ve en eski anılarını bir araya toplayıp sizler için yepyeni videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem, en özel, en güzel görüntülerin devamı için kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.